Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orçun ve güzel yeni videoda birlikte arkadaşlar sizlerle duyuru videosundayım arkadaşlar. Biliyorum e, yedi aydır ya yedi aydır video gelmiyor. Öldüm mü kaldım mı? Tabii ki de yaşıyorum arkadaşlar. E, video çekmeme nedenimi anlatacağım ve sizden özür diliyorum iki nedenle. E, yeni bir bilgisayar almak istiyorum. Bir de e, zor geliyor bana yani. Açamıyorum yani. Açsam bile çok kasıyor. Ondan video gelmiyor ve şu an facecam'li. Oh yeah! Evet, beni gördünüz. Ee, ilk kere görüyorsunuz. Belki. Ee, evet. Şimdi video gelmeme nedeni benim yeni bilgisayar almak istediğim. Yani çekemiyorum artık bu bilgisayarla. E, yeni bilgisayar aldığımda çekeceğim. Ana şey nerede lan? Lan ne işte işte. Ee, biliyorsunuz Minecraft karakterlerinden Tomicik. Evet, bir dakika lan. Lan, lan neyse işte bakarım parçası düşmüş neyse. Oh, sesim kısıldı az önce biliyorum. Ee, işte e, yeni bilgisayar alacağım. Ve iki özür diliyorum. Şu video e, kısıtlama getirmişim ve sizlere çok özür diliyorum. Yani baya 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 özür diliyorum arkadaşlar. Ee, dislike atacağım. Dislike atmış zaten. İyi yapmışım kardeşim. Ee, çünkü arkadaşlar kısıtlama getirdim yani. Ben çok hatalıyım bunda. Ee, niye getiriyorum ki yani? Dur. Hı, tamam. Getirim, getirmemem lazım. Neyse ben ee, ikincisi video gelmediği için özür diliyorum. Ee, anlattım nedenini arkadaşlar. Ama video çekmeye çalışacağım. İlk M P üçü anlamayanlar e, olmuş. Hemen girelim. Bir de son silah sormuş arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Son silah oynamadığım için bilemiyorum. Sadece e, eskiden oynarım yani. Girmiyorum. Girmediğim için de bilemiyorum. Kusura bakmayın onlar. Şu an mikro şeyim var, e, kulaklığım var, bir de mikrofon aldım. E, neyse. E, arkadaşlar ilk önce şunu duyuracağım. Benim artık e, mobil kanalım var. Evet. Orada mı izleyebilirsiniz. Çok facecam'li videolarım var. Bir dakika, siz böyle göremiyorsunuz. Şöyle. <coughs> Kusura bakmayın, hastayım. Oyun kankaları yazıyoruz. Bekliyoruz. Aynen. Açıl açıl açıl. Oyun kankaları. Ee, hadi. Hadi. Biraz kasıyor dediğim gibi alacağım. Aşağı iniyorsunuz. Burada zaten ben varım. Ee, olmuş video. Aşağı iniyor, iniyorsunuz. Böyle böyle böyle. Ve burada Brazil resmi var. üç abone varmış. Buna tıklıyorsunuz. Ve benim arkadaşlar mobil kanalım. Ee, bakın yani benim. Şu anki benim. Ee, evet. Güzel güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Ee, ilk videomu <laughs> biraz komik çekmiştim. Abone de olayım. Ee, evet.
Yarın veya bugün gelir. Yarın veya yarın gelir. Bugün de o. Ee, evet. Videolar çekiyorum. Ee, oh, inşallah yani bu kanalımı da izlerseniz. En son iki gün önce çektim. Ee, ben K P adaları geziyoruz. Çekiyorum. Ee, like atmışlar. Ben de like atayım ya. Videonun linki de çıktı. Evet. E, oh, neyse. Arkadaşlar. Ee, şimdi e, size bir haber yapacağım. Ve bu haber çok sevindirecek. Minecraft Premium çekişi yapabilirim. Bilirim, evet. Ee, niye? Niye niye niye? Şundan çık. Arkadaşlar ee, e, şimdi ilk Skype'dan bana ulaşma yolunu göstereyim. Arkadaşlar e, yorumlara adınızı koyarsanız ben büyük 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 bir ihtimal eklerim. Tamam abi. Bu kim? Falan tamam. Arkadaşlar e, büyük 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 ihtimal ben size eklerim ve konuşabiliriz. E, hem premium çekilişi yaparsan hem katılmış oluruz. E, benim ama arkadaşlar e, şöyle M C S G'de banlı, tek M C S G'de, öbürlerinde hep açık. E, Sky varsa bayağı bir kiti var. Yani çok güzel bir premium. E, premium'a tek ben gidiyorum. Yani internetten bulduğum bir öylesine premium değil. E, arkadaşlar e, sonradan benim çok premiumum var arkadaşlar. E, onu verebilirim sizlere. E, bayağı var. Ama kullanılıyor mu bilmiyorum. E, bir arkadaş atmıştı. Neyse arkadaşlar, e, videom bu kadardı. E, video çekmeyeceğim dediğim gibi ama ölmedim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.